Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu akşam e, Santos'la e, ligde ölüm kalım maçı var. Son iki maç kala ben birinci sıradayım, o ikinci sırada. Bir önceki maçı kazanmıştım. Yani son üç maçtan birincisini kazandım. Bu ikinci maç. Bunu aldığım zaman zaten otomatikman arkadaşlar şampiyonum. Kısmetse yani şampiyonluk maçı bu gece çözülecek. En son izlemiş olduğunuz videodan bir sonraki video olmuş oluyor bu da kısmetse. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugünkü videonun konusu özel sponsorluk ödüllerinde şu çok yönlü hücum oyuncusu ödülünü almaya geldi. Öncesinde bir özel yeteneğimiz var. Sonra bir özel yeteneğimiz, bir özel yeteneğimiz daha var. İkinci özel yetenek. Formalarımız var ve çok yönlü hücum oyuncusu var. Şimdi arkadaşlar çok yönlü hücum oyuncusu için elbette bir oyuncu geliştirmeye çalıştım. Daha doğrusu bir oyuncu bulmaya çalıştım. Sezonun başından bu noktaya gelene kadar bayağı bir uğraştık. Ve belki altı yedi tane oyuncu aldım sattım, aldım sattım. Özellikle son görüşmelerden üç dört tane oyuncuya baktım. Yani doksan dokuz seviyesinde hani gelecek vadeden A M L, A M R tarzında oyuncular baktım. Bir iki tanesi elimde kaldı. Geri kalanları aldığım gibi sattım. Çünkü iyi çıkmadılar. Gerçekten iyi çıkmadılar. Neyse velhasıl arkadaşlar. Şimdi şunları bitirmiş olmanın mutluluğuyla şu çok yönlü hücum oyuncusu özelliğini bir oyuncuya verelim, takdim edelim. Bu arada arkadaşlar merak edenler için söyleyeyim. Şurada son adım kaldı. Ama büyük olasılıkla yapmayacağım. Yani zor. Şöyle ki bir oyuncuya sekizinci yıldızı vermek şu an benim oyuncular için zor. Yani bir oyuncuya bu kadar kasmalı mıyım? Açıkçası tam karar veremedim. Şu noktada o var. Ha, şu on iki token'ımızı alalım. Varlıklara eklendi. Şimdi arkadaşlar çok yönlü hücum oyuncusunu vereceğim oyuncu. Zaten iki tane oyuncu var. Çünkü özel yeteneği olmayan iki oyuncu var. Arkadaşlar Agüero'ya veriyorum bu oyuncuyu. Bunu. Agüero seksen dört seviyesinde, on sekiz yaşında, S T artı A M C'si var. Bir de buna M C'yi ekledim. Ee, beyazları grilerine göre nispeten biraz daha gelişmiş durumda. Bana gelmeden önceki performansı da iyiydi. Ee, şimdilik güzel gözüküyor. Ee, gelişmesi de direkt böyle iki iki atlamıyor ama iki bir iki bir atlıyor. Yine güzel. Yani arkadaşlar Kun Agüero inşallah yeni ismiyle takımında yer alacak hayırlısıyla. Ve arkadaşlar çok yönlü hücum oyuncusu benzersiz özelliğini vermiş bulunmaktayım.
Şimdi gelelim bu oyuncuyla beraber. Ben ne demiştim? Çok yönlü hücum oyuncusu özelliğini verdik. Ee, bunu verebilmemiz için bu yeteneği hiç yeteneğinin olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla öncelikle bu özel yeteneği vermiş olmam lazım. Verdim. Ondan sonra arkadaşlar ikinci özel yeteneği vereceğim. Bildiğiniz gibi bu sadece birinci özel yeteneği olanlara verebiliyoruz. Kun Agüero'ya arkadaşlar vereceğimiz özellik arkadaşlar gizli forvet özelliği. Yani birebir golcü değil. Gizli forvet özelliğini vermek istiyorum. Bunun sebebi arkadaşlar ee, uzaktan çok net gol atabilmesi özelliği. Yani ben bu oyuncuyu zaten büyük olasılıkla A M C pozisyonunda oynatacağım. Hatta <laughs> e, gördüğünüz M C olarak da yetiştiriyorum üçüncü özelliğini. Yani ortadan dalacak. Ve arkadaşlar uzaktan çakacak. Hem uzaktan çakacak hem de çok bu gizli forvet özelliğiyle beraber on sekiz yaşında olması sebebiyle bunu aslında önümüzdeki sezonlara hazırlamış oluyorum. Bu oyuncu arkadaşlar orta sahadan A M C pozisyonundan uzaktan çakacak ve aynı zamanda boş alanlara kaçabilme özelliğiyle, bu çok yönlü hücum oyuncusunun özelliğiyle alanı nasıl daha iyi kullanacağına, ileri koşacağına dair vizyonu ve bilgisini arttırır diyor ya. İşte arkadaşlar A M C'den mükemmel S T özelliklerini kullanarak ilerleyecek diye umutluyum. Bu özelliği, yani bu sezonu aslında ben bu oyuncu için harcadım bir anlamda diyebiliriz. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz iki tane forma, Valencia'nın logosu ve forması. Bu arkadaşlar e, hediyelik, öyle diyelim. Detayları inşallah sonra devam ederiz. Şimdi gelelim arkadaşlar şuradaki özel yeteneklere. Şurada bir özel yetenek var. Bu rastgele bir özel yetenek olacak. Burada da birinci özel yetenek. Bu da istediğimiz bir oyuncu, istediğimiz bir yeteneği vereceğiz. Bunu da arkadaşlar A M L pozisyondaki şu oyuncuya. Arkadaşlar A M L, A M R, A M C benim e, vermek istediğim temel özellik arkadaşlar gizli forvet. Yani serbest vuruş ustası falan filan değil. Şu an onlara gerek yok. E, gördüğünüz gibi gizli forvet özelliğini almış oldu. Bunu da arkadaşlar kullanacak yerim yok. Böyle bir oyuncum yok. Bu da böyle gidiyor. Zaten bu da bildiğiniz gibi şuradaki soru işaretinden anladığınız gibi şu soru işareti e, rastgele veriyor. Ben sadece oyuncuyu seçiyorum. O ona uygun bir tane yetenek atıyor. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi özel sponsorluk ödüllerini bu noktada bitirdik. Kun Agüero e, şu özel yeteneği aldı. Hemen oyuncu da nasıl duruyor ona da bakalım.
Neredesin? Kun Agüero. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çift ayaklı, bir seksen dokuz boy, seksen beş kilo. Şimdi e, arkadaşlar diyebilir bir seksen dokuz boy forvet için yeterli değil. Doğrudur. Ama S T pozisyonundan çok A M C pozisyonunda oynatacağım. Evet, kafa vuruşu da lazım. Ama yani e, uzun oyuncular bulduk ama e, yeteneklisini bulamadık. Böyle diyelim. Ve sezon bitmek üzere. Bugün yirmi yedinci günü. Ben bu e, hediyeleri, yani bu özellikleri iki gün öncesinden almıştım. Ama dediğim gibi oyuncuyu bulamadığım için kullanamadık. Şu an çok yönlü hücum oyuncusu ve gizli forvetle güzel oldu. Şu an arkadaşlar bu ikinci oyuncum. Yani birincisi kalecimdi. Görmüş olduğunuz gibi. Penaltı kurtarıcı ve teke tek durdurucu. Bu da arkadaşlar ikincisi oldu. Geçen sezon e, ben para vermedim bu özel sponsorluk ödüllerine. Bu özel sponsorluk ödülleri içerisinde rastgele olarak gelmişti. Kaleciyi öyle yapmıştık. Bu sezon ilk kez özel sponsorluk ödüllerine para vererek premium'u açtım. Ve onda da bu oyuncuyu aldım. Ha, bu arada arkadaşlar şuna bahsedeyim. Sol kanat Yıldırım Beyazıt'a bir teklif var. Gördüğünüz gibi Arsene Wenger'den, Arsene Wenger'den daha doğrusu ee, iki tokenlık bir teklif var. Biraz daha bekleyeyim. Bekledikten sonra da şurada tekliflerde gördüğünüz gibi e, kabul etmeyi düşünüyorum. İki token veriyor. Fena değildir. Yani sonuçta çok ihtiyacımız yok. Bu arada e, bir aksilik olmazsa yüz token gelecek. Nereden gelecek? Federasyondan. Yine platindeyiz çok şükür. E, bu sezonu yine platinde bitiriyoruz hayırlısıyla. Önümüzdeki sezon hmm, federasyon için arkadaşlar yeni takım, yeni arkadaşlar e, isteyebiliriz. Yeni arkadaşlar talebinde bulunabiliriz. Şimdiden haberiniz olsun. Şu iki günü bekliyorum. Yani federasyon maçları tamamlandığı zaman zaten şu an bir kişilik boş yerimiz açılıyor. O belli. Ee, daha fazla olursa da bilginiz olacak zaten. Hayırlısıyla. Ama şu an bir kişilik boş yerimiz var. Bilginiz olsun. Ee, federasyona gelmek isteyen arkadaşlar aşağı yorumlar kısmına yazıp Face'ten iletişime geçerlerse Facebook Messenger'dan memnun olurum. Ona bir göre bir konuşuruz, bakarız. E, duruma göre e, artık yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun şimdilik sonuna geldik. Dediğim gibi federasyonda e, farklı bir hemen şöyle bir federasyonu göstereyim. Şu an arkadaşlar şu pozisyondayız. Platin grupta.
Böyle. Şimdilik arkadaşlar güzel gidiyoruz bakalım. Bu sezonun son değerlendirmesi gibi bu videoyu çekmeyi düşünmedim. Ee, ama şu an ligde birinci sırada. Şu pozisyondayım. Kupada, Şampiyonlar Ligi'nde. Kupada zaten bilerek elendik yani. Bu adam aşırı güçlüydü. Ee, onunla bir diyeceğim hiçbir şey yok. Şampiyonlar Ligi'nde de arkadaşlar kısmet, yani başka bir şey değil. Kısmete gittik. Yani neyse, o konuda çok konuşmuyorum. İkisinde de çeyrek finalde, Şampiyonlar Ligi'nde ve kupada veda ettik. Ama inşallah bu sezon ligi alalım da e, kupasız kalmayalım diyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Meccanen'de kalın. İnşallah şu yetiştirmiş olduğum oyuncuyu e, önümüzdeki sezon daha güzel maçlarda görürüz bakalım. Hem şu e, bu üstün yeteneği diyelim, E, gizli forvet özelliğiyle birleştirdiğimizde bakalım ne çıkacak ortaya. Gerçekten merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Meccanen'de kalın.